Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber hemen çok güzel bir soru anlatacağım. İyonik bağ. Bunu diğer videoda da yapmıştık. Şimdi çok önemli bir şey yapacağım. Siz şimdi bu yuvarlakları görüyor musunuz mu? Bu yuvarlakları. Siz hele bu yuvarlakları bir yazdık değil mi? Burayı anladınız değil mi yani? Bakın burayı da anlamıyorsanız yani o kadar da değil. Bakın tekrar anlatıyorum. Bu magnezyum buraya koyduk değil mi? Sıkıntı var mı? Yok. Bunu buraya koyduk değil mi? Yok. Ben sizin anlamanız için böyle yapıyorum. Sıkıntı var mı? Yok. Siz şimdi bunları buraya yazdınız ya. Bizim bir tane kuralımız vardı bu soruyla ilgili. Bizim kuralımız neydi arkadaşlar? Bir yazılmaz. Bir de işaret yazılmaz. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Magnezyum C'yi yazdık. Kuralımız bir yazılmaz, işaret yazılmaz. Yani biz burada ne yapıyorduk? Yer değiştiriyorduk. Bu magnezyum iki artı vermiş ya. İşaret yazılmıyordu. Hemen sayıyı buraya koyduk. Burada sorun var mı? Yok. Bakın dikkatli ve özenli bir şekilde anlatıyorum. Lütfen iyi dinleyin bakın. Bu magnezyum buraya geldi. Bu üç işaret yazılmadı. Bakın işareti attım ha. Bu da buraya geldi. Bu kadar.